Evliliklerde yine karşılaştığım problemlerden bir tanesi, biraz da komik bir konu ama ne yazık ki halen varlığını devam ettiren bir sorun. Eşler erkeğin ailesine birlikte gittikleri zaman enteresan bir şey oluyor, esrarlı bir şey oluyor, sihirli bir şey oluyor. Beyefendi orada ailesinin yanında eşini tanımaz olabiliyor, soğuk davranabiliyor, hatta efelenebiliyor, sert hareket edebiliyor, nezaketi bir kenara itip eşine kaba davranabiliyor. Bununla ilgili yüzlerce, binlerce vakayla karşılaşmışım diyebilirim. Hocam eşim iyi bir insan ama biz onun ailesine gittiğinde bir anda değişiyor. İşte arkadaşlar, yanlış bir kültürün bizi ne hale getirdiğinin en büyük delili. Peki neden böyle oluyor? Bu beyefendiye ne oluyor ki? Kendi annesinin babasının yanına gittiğinde eşi bir anda yabancı biriymiş gibi, tanımadığı biriymiş gibi yok sayabiliyor. Çünkü küçükken teyzesi, annesi, babası hep bu konuları vurgulamışlardı. Mesela çocuk 8 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında gidip annesine sarılmış, anneciğim demişti ama teyzesi orada öyle diyorsun da ileride el kızını koynuna alınca bakalım yine anneciğim diyecek misin? Veya babayla anne konuşuyorlar. Falanın oğlu evlendikten sonra o 5 paralık kadının arkasına düştü, annesini babasını unuttu. Veya filanın oğlu kadının kölesi olmuş. Kadın ne derse onu yapıyor. Veya filanın oğlu evlendikten sonra kadın boynuna ipi attı, yulları attı, istediği gibi yönlendirebiliyor. Bu ve buna benzer olaylar maalesef çok sıkça anlatıldığı için ve çocuk bunları duyduğu, bunlara şahit olduğundan dolayı memlekete geldiğinde, annesinin babasının yanına geldiğinde davranışlarıyla şu mesajı veriyor. Bakın anneciğim, bakın babacığım, ben bu kadının yüzüne bile bakmıyorum. İnsan yerini bile koymuyorum. O beni yönetmiyor, ben onu yönetiyorum. Bak yüzüne bakmayıp lafını bile dinlemiyorum. Muhatap bile almıyorum. Bak kızıyorum. Bak bağırıyor ona. Görüyor musunuz anneciğim? Görüyor musun babacığım? Sizin o karaladığınız, o istemediğiniz erkeklerden, evlatlardan biri değilim. Ben hayırlı bir evladım. Bu mesajı vermeye çalışıyoruz. Birçok beyefendiye ben bunu anlattığımda evet hocam haklısınız. Şimdi düşünüyorum da sebebi buymuş. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Annenizin babanızın yanında eşinizi omzunuza alın, dolaştırın, bayraklaştırın demiyorum. Ama normal bir duruş ortaya koyabilirsiniz. Herkesle davrandığınız gibi eşinizle de aynı şekilde davranabilirsiniz. O sizin eşiniz, eve döndüğünüzde hanımefendi size onun faturasını soracak. O faturası çok ağır olabilir.